Karanlık, neon ışıklarla dolu bir odada monitörler sürekli, aralıksız, ürpertici şekilde şimdi yanıyor. Kod akışları, banka sistemleri ve keskin alarm sesleri ışık hızıyla ekrana yansıyor şimdi. Hamza'nın parmakları klavyede dans eder. SpyEye'ye çalışır, haritada iki yüz on yedi Amerikan Bankası aniden belirir. Banka logoları ve çığlık atan alarm uyarıları patlar. Milyonlar anında farklı hesaplara akıyor. Hamza odaklı, klavye tıkırdar, gecenin ışıkları camdan sessizce parlayarak süzülür. iki bin yirmide Hamza iki yüz on yedi Amerikan Bankası'nı ustaca aşarak tek gecede milyonlarca doları ustalıkla çaldı. Önce plan yaptı, karmaşık duvarları ustalıkla aştı, ardından tüm parayı yardım kuruluşlarına aktardı. Cesareti ve zekası onu hacker efsanesi yaptı, ünü dünyaya yayıldı. iki bin on altıda Hamza on beş yıl hapis aldı, yine idamdan mahkemece kesin kararla kurtuldu. Bu hikaye teknoloji, adalet ve cesaretin güçlü birleşimidir, sonsuz ilhamdır.